Kevser Mutfağı'ndan merhaba. Bugün havuçlu mozaik pasta yapıyoruz. Öncelikle yedi tane havucu güzelce yıkadım ve soydum. Şimdi havuçları küçük küçük dilimleyerek başlıyorum tarife. Doğradığım havuçları bir tencereye alıyorum. Üzerlerini geçecek kadar sıcak su ilave ediyorum üzerlerine. Ve ocağa alıyorum pişmeleri için. Havuçlarımız güzelce pişti, sularını süzdüm. Şimdi blenderdan geçireceğim. Eğer blenderınız yoksa bir patates ezeceğiyle ya da çatalla da ezebilirsiniz havuçları. Havuçlar tamamen püre haline geldi. Şimdi içine yarım su bardağı şeker ilave ediyorum. Ve ocağa alıyorum tencereyi tekrar. Şeker eriyene kadar karıştırarak pişireceğim orta hararetli ateşte. Yaklaşık iki üç dakika kaynatmam yeterli oldu. Şimdi ocaktan alıyorum. yüz gram tereyağı kullanacağım mozaik pasta için. Onu da havuçların içine ekliyorum. Hem bir miktar havuçları soğutacak hem de tereyağı eriyecek. Tereyağı eridi. Şimdi tencereyi kenara alıyorum bir miktar daha soğuması için. Bu sırada ben de bisküvilerimi hazırlayacağım. Bunun için Koroplast'ın fermuarlı poşetini kullanacağım. Böylece başka bir kap batırmama gerek kalmayacak. bir buçuk paket yani üç yüz gram petit beurre bisküvi kullanacağım. Bisküvileri fermuarlı poşetimin içine alıyorum. Ve fermuarını kolayca kapatıyorum. Bir merdane yardımıyla bisküvileri eziyorum. Bisküviler tam da pastada kullanmak istediğimiz gibi irili ufaklı oldu. Şimdi içine tarçın ve cevizi ekleyeceğim. Bir çay kaşığı tarçın kullanıyorum. Bir su bardağı çekilmiş ceviz içim var, onu da ilave ediyorum. Tekrar fermuarını kapatıyorum ve karıştırıyorum. Hazırlamış olduğum havuç püresini de içine ilave ediyorum. Ve bir kaşıkla karıştırıyorum. Mozaik pasta karışımımız hazır. O kenarda dururken ben de yirmi bir santimlik kelepçeli bir kalıbı streç filmle kaplayacağım. Koroplast'ın streç filmini kullanıyorum. Neden özellikle Koroplast'ı tercih ediyorum? Çünkü Koroplast'ın streç filmlerinde şöyle bir keskin bıçak hediye ediyorlar yanında. Böyle bir bıçak olduğu zaman streç filmi şu şekilde çekip bıçağıyla şöyle kolayca kesebiliyorum. Şimdi mozaik pasta harcımı kalıba döküyorum.
Mozaik pastamız hazır. Şimdi buzdolabına kaldırıp iki saat dinlendireceğim. Çünkü biraz kendini toplaması için çekmesi gerekiyor. Şimdi son olarak pastanın üzerine güzel bir krema hazırlayacağız. Bunun için üç yemek kaşığı kremam var bir çırpma kabında. Şöyle ince uzun bir kap kullanıyorum koyulaşabilmesi için. İçine bir yemek kaşığı pudra şekeri ilave ediyorum. Ve koyulaşana kadar çırpıyorum. Kremamız hazır bile. Şimdi pastayı çıkarıyorum dolaptan. Kelepçeyi çıkartıyorum. Üzerine kalıbı kapatıyorum ve ters çeviriyorum. Şimdi üzerine kremayı sürüyorum. Küçük bir çay süzgeci yardımıyla üzerine tarçın serpiyorum. Havuçlu mozaik pastamız hazır. Umarım tarif hoşunuza gitmiştir. Eğer tarifi beğendiyseniz aşağıda yer alan beğen tuşuna basarak beni destekleyebilirsiniz. Yeni yayınlanan tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz de buraya ya da köşedeki logoya tıklamanız yeterli. Yeni tariflerde görüşmek üzere.